Abi kırarı ver bakayım ben. Başladı mı?
Ben de ben de suyunu dökeyim.
Evet. Sen de ver. İstanbul Dost Tesisat olarak bugün neresi burası?
Arnavutköy.
Bugün Arnavutköy'deyiz. Ne yapmaya geldik?
Pompa kuyusu açmaya geldim.
Pompa kuyusunu açtık. Üç günden beri buradayız. Pompa kuyusunu açtık. Artı atık hattını çektik. Yeni bir tuvalet yeri yaptık. Ee, bu gibi durumlarda diyelim ki yani binanın e, alt zeminde su varsa onu yapmak, çekmesi için buraya ne yaptık? Bir de pompa attık. Binanın zemindeki suyu hepsini alıp götürecek. Direkt yollara götürecek. Gel abi. Kameraman. Beni takip et. Buradan pimaş hattımızı çektik. Direkt yeni yapılmış kuyunun içine verdik. Orayı da e, kuyumuzu açtık. Pompamızı koyduk. Burada mutfak yeri.
Pimaşı yukarı kaldır da.
Hop, burada da. Burada mutfak yeri. Burada da kombi yeri. Buradan da hattımızı götürdük. Üst kata bağlantısını yaptık. İstanbul Dost Tesisat Ortam kanal, kanalizasyon altyapı işlerimiz yapılmaktadır. Bizlere YouTube kanalından İstanbul Dost Tesisat dediğiniz zaman yedi yirmi dört ulaşabilirsiniz. Tıkalı su maçlarınız açılır. Su kaçak nokta tespiti yapılır. Bütün atık su arıza onarım yapılmaktadır. Kamerayla ya da tespit cihazıyla yer arıza dedektör e, arıza olabilir nokta tespiti yapılır.
Yeter yeter, ben göreyim.
Şahit kafamı kim biraz.
Ya.